Atamız her ne kadar aramızdan ayrılsa da yaptığı çalışmalarla, bıraktığı eserlerle, sözleriyle, kısacası her şeyiyle bizlerle birlikte sonsuza kadar yaşayacaktır. Sevgili öğrenciler, ulusumuzun geleceğinin sizlerin elinde olacağını bilen Atatürk, gençler, Türkiye Cumhuriyeti'ni biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz demişti.
O günlerde bir ünlü ayak bastı Samsun'a. Yürüdü etrafta ümitler suna suna. Bu ateşler içinden geçip gelmiş bir erdi. Göğsünde toplanmıştı milyonla Türk'ün derdi.
Bayrak yarıya çekilmiş, Atatürk'üm öldü diye. En son yaprak da dökülmüş, Atatürk'üm öldü diye. Irmaklar yaslı çağlamış, ağaçlar sessiz ağlamış. Vatan karalar bağlamış, Atatürk'üm öldü diye.